Seda Hanım hayırlı olsun, gişesi bol olsun. Şimdi Yandık. Şimdi Yandık'taki rolünüz hakkında neler diyeceksiniz ipucu olarak?
Ben Şimdi Yandık filminde anketör Sinem'im. Yani anket doldurmam gerekiyor ve bir kapıyı çalıyorum. O kapıdan içeri girip bir daha dışarı çıkamıyorum. Evet, ve çok sürprizli olaylar yaşanıyor. Her defasında kaçmaya çalışıyorum ama bir türlü kaçamıyorum. O evde kalmak durumunda kalıyorum. Çok eğlenceli, enteresan sorularla insanları terleten bir karakter bu. Ama işi o yani. Yapacak bir şey yok. Öyle çok eğlenceli, dediğim gibi kahkahası bol, sürprizi bol bir film. 3 Haziran'da evet vizyonda olacak. Herkesi bekleriz.
Hayırlı olsun. Peki diğer projeleriniz hakkında da neler diyeceksiniz? Yeni projeleriniz var mı?
Aslında iki tane tiyatro oyunum vardı ama bu pandemiden dolayı maalesef bir tanesi iptal oldu. Bir oyun oynadık. Daha sonra oynayamadık. 2 ay çalıştık ama oynayamadık. Bir tane daha vardı, o da iptal oldu. Şimdi sezon kapandı. Tiyatro oyunumuz maalesef artık olmaz. Görüşmelerimiz var. Ben biraz ara vermiştim. Şimdi yeni yeni tekrar televizyona, dizilere, dizilerde oynamayı düşünüyorum açıkçası. Arada projeler geliyor. Değerlendiriyoruz bakalım.
Film sonrasında inşallah daha da önü açılır.
İnşallah bakalım. Hayırlısı.
Tekrar gişesi bol olsun, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun her şey için.
Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Neler söyleyeceğiz? Baştan başlayalım söylemeye. Ha?
Gişesi bol olsun.
Ha, gişesi bol olsun geldi, evet.
Evet.
Alkışı bol olsun.
Yönetmenimiz burada zaten. Onur Aldoğan.
Evet.
İnşallah hak ettiği yeri bulacağını düşünüyorum.
İnşallah hak ettiği yeri bulacağımı düşünüyorum. Geldi, evet.
Evet.
3 Haziran'da
Güzel. 3 Haziran'da güzel bir komedi, absürt bir komedi bizi bekliyor diyebiliriz.
Diyebiliriz geldi.
Evet.
benden de Şimdi Yandık geldi.
Hakikaten şimdi yandık. İzleyiciler herhalde çatlayacaklar gülmekten. Yani bol bol mendil getirsinler yanlarında öneriyorum. Gözyaşlarını silmek için değil, gülmekten gözlerinden akacak o elmas tanelerini silmek için.
Evet.
Elmas tanelerini silmek için geldi. Buyurun.
Aynen, ben de efendim dediklerinize katılıyorum Tarık Beyciğim.
Böyle bir sahtekarlık olamaz.
Bir dakika.
Lütfen bir şeyler söyler misin?
<laughs> Genelde hep böyle derler ama ben tabii ki böyle güzel bir ekipte yer aldığım için çok mutluyum. İnşallah belki yönetmenim bunu ilerleyen sezonda bir tiyatro oyununa da çevirebilir. Öyle bir düşüncemiz var.
Başladı çevirmeye.
Çünkü çevirdik. Çünkü çok güzel bir ekiple şey yaptık, çalıştık efendim. Bu arada sevgili İrfan'la biz nişanlıyız. Ben çok kıskanç ve cadaloz bir kadınım. Hayatını alt üst ediyorum onu ama 3 Haziran'da her şey diyorum. Arkadaşlarımı devrediyorum.
Evet. Devrediyorum geldi.
Sırayla.
Ekibin enerjisi çok güzeldi. Çok huzurlu ve güzel bir set vardı. Bu setin de filme yansıyacağını çok düşünüyorum. Eğlenceli, huzurlu, keyifli bir setin doğasıyla filmde aynı şekilde mutlu ve kahkahası bol bir film olacak. Bizi bekliyor.
Gişesi de, gişesi de.
Gişesi de bol olsun.
Gişesi de,
Gişesi de tabii bol olmasını temenni ediyoruz.
Evet, 3 Haziran'da sinemalardayız. Ben de Selo karakterini oynamıştım. Selo karakteri bir kapıcı karakteri. Tabii ki hep gözü yükseklerde böyle rezidanslarda hani kapıcı olma hayalleri falan tabii ki olamıyor. Bir rezidanslarda kapıcı olmuyor. Uğur abimiz de bir marketçi olduğu için çok çatışmamız oluyor. Çok komik ve eğlenceli. İnşallah bu seyirciye de yansır.
İnşallah.
Yani herkesi sinema bekleriz 3 Haziran'da.
Bekleriz geldi.
Evet.
İrfan abi.
Valla bugüne kadar hiçbir film basın tanıtımında söylenmemiş bir şey söyleyeceğim. Çok eğlendik. Çok yorulduk ama gerçekten çok eğlendik. İnanılmaz komik bir film oldu. Tarık abi sen arabayla mı geldin? Dönüşte senle geleceğim.
İtiraz ediyorum. Sen yorulmadın.
Ya niye?
Biz orada çalıştık, sen ense yaptın, devamlı yattın.
Keşke bunu yayında söylemeseydin abi. Çok teşekkür ediyorum. Ben de.
Ben şeffaf bir insanım.
Buyurunuz efendim.
Aynı şeyleri söyleyeceğim ben de. Hiç enerjisi düşmeyen oyuncu arkadaşlarla, ustalarla birlikte hiç temposu düşmeyen değişik bir tarz denendi. Vaudeville zaten. Bunun açıklamasını da yapıyoruz. Vaudeville tarzı bir komedi oldu.
Ve herkes çıplak filmde.
Yok.
Denenmemiş bir tarz olduğu için öyle deneyelim dedik.
Yok. Çıplak var. Ama gerçekten çok keyifli, eğlenceli bir komedi oldu. Bu gerçekten öyle oldu yani. Öyle bu. <laughs> 3 Haziran'da.
Hikayeyi tabii ki
Onur
Ben yazdım zaten. Senaristini de ben yaptım. Şimdi üç ev arkadaşının başına gelen bir olay karşısında bütün kendi apartmandaki sakinlerine olayı nasıl sirayet ettiğini anlatıyoruz. Olayımız bir evde geçiyor. Bu olay içerisinde işte kadın erkek ilişkilerini, mahallenin birbiriyle olan ilişkilerini komik bir dille anlatıyoruz. Yani kısacası bütün mahalle bir eve hapsolmuş ve çıkamama sebeplerini filmde gösteriyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum bütün oyuncu arkadaşlarıma. İnanılmaz bir iş oldu. Yani Uğur Bey'in de dediği gibi bir vaudeville tarzında oldu. Sadece müzikal yoktu içerisinde. Ama bakıldığı zaman gayet iyi bir durum komedisi oldu. Yani ben kalemimin bu denli iyi oyuncularla buluştuğu için daha da filme iyi yansıdığını düşünüyorum. Bundan sonrası artık zaten vizyonda seyircinin şeyine kalmış bir durumda, takdirine kalmış bir durumda. Umarım sizler de izlersiniz ve beğenirsiniz. Çok teşekkür ederim ben ayrıca.
Set ortamı muhteşemdi. Sabah kahvaltısında omlet vardı.
Evet, o omletlere
Ya o yani mesela saat 12'de çekim var değil mi?
<laughs> ben meşhur ettim o omleti.
Set saati 12. 8'de oradayız.
<laughs> Omlet yemek için.
Omlet var.
Ve çekimi yok o gün, düşün.
Evet.
Evet.
O gün Tarık abinin seti yok yani. Omlete gelmiş.
Yok tabii.
Evet.
Seti olmayan da geliyor omlet yiyorduk yani.
Ama omlet. Aynen. Muhteşem de omlet. Buradan yapıma bütün yumurtaları satın aldıkları insanlara
Özel bir aşçımız vardı kendisi.
Evet.
ve o delikanlı aşçı kardeşime şükranlarımızı sunuyoruz.
Evet.
Hepimizin adına.
Yumurta candır, gerisi heyecandır.
Setten anladığımız sade omlet herhalde.
<laughs>
E canım?
Setten anladığımız tek omlet çıktı.
Yok, sadece o değil tabii. Filmde çektik. Çekmeyelim
Arada çektik, evet.
Arada çektik, arada
değil yani.
Arada bir film var.
yaptık.
Aynen.
O karlar yağdığı zaman başladık üstelik biz filme.
Evet ya, inanılmazdı yani.
O müthiş karların yağdığı. Aslında meşakkatliydi yani.
Yollarda kaldık, perişan olduk.
Evet.
Ama aslanlar gibi bir haftada çektik, bitirdik.
Ama çektik.
<laughs>
Hayırlısı olsun diyelim.
Amin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Darısı başınıza.
Allah'ım şu işten bir sıyırayım var ya. Fil keseceğim Allah'ım.
Bu erkeklerin hepsi aynı. İki tane güzel kadın görmesin hemen her şeyi unutuveriyorlar.
Sus be sus! Uğursuz yamuk şekilsiz karı. Sabahtan beri çen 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 kafamızın etini yedin. İki tane yüz verdik diye. Al iki tane bisküviye kendine gel.
İşler karışıyor Faruk.
Aç lan şu kapıyı, aç!
Tamam, sakin.
Mert! Bu kadınlar kim Mert? Bu kadınlar kim?
Vallahi tahmin ediyordum, şüpheleniyordum bundan.
Cansız mankene evlilik mi teklif ettiniz?
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Sana ayrı gıcığım Farukcuğum.
Oo, Cezmi Bey amcacığım hoş geldiniz.
Lan! Beddua okuma oğlum, bu nasıl beddua lan?
Değil efendim, değil. Dandik yüzükle evlenmemi teklif edildi ya.
4 aydır veresiyeleri ödemiyorsunuz. Bir de şov yapıyorsunuz, başka marketlerden alışveriş yapıyorsunuz. Kimsiniz lan siz? Affetmeyeceğim seni. Sen ne kadar istesen de, ne kadar arzulasam da, alev alev yansam da seni affetmeyeceğim.
Ay hadi inşallah.
Bu ne ya, bu ne ya?
Teşekkür ederim teyzeciğim.
Teyze deme, ağzını yırtarım.
Ne yapıyorsunuz siz be manyaklar?